Merhaba bahçeseverler. Bugün sizlerle maydanoz yetiştirmenin çok kolay bir yöntemini göstereceğim. Şimdi öncelikle bu şekilde yumurta viyollerimizi alıyoruz ve altlarını kesiyoruz. Neden? Çünkü buralara daha önce diktiğimiz, tohumdan diktiğimiz ve fide olarak yetiştirdiğimiz maydanozları yerleştireceğiz. Niye bu yumurta viyolü kullanıyoruz? Çünkü yumurta viyolü toprağın içerisinde çürüdükten sonra çok güzel bir besin kaynağı oluyor ve bu şekilde toprağın üzerine koyuyoruz. Sonra maydanozları direkt toprağa dikmiyoruz. Çünkü toprağa diktiğimizde ne olacaktır? Karıncaların kaçırmasına, <laughs> çalmasına sebep olacaktır. Çalmasını kolaylaştıracaktır. O yüzden biz ne yapıyoruz? Viyollere maydanozlarımızı ekerek fide haline getiriyoruz. Bu daha garanti bir yöntem oluyor. Altlarını kestiğimiz viyollerin iç kısımlarına koyuyoruz ve artık bunu tamamen toprağa gömüyoruz. Neden? Dediğim gibi viyollerimizin kartonun tamamen suladıkça çürümesi ve toprağa karışması ve bu da hem solucan aktivitesinin çoğalmasına hem de besin kaynağı olmasına sebebiyet verdiği için. Evet, bittikten sonra, işimiz bittikten sonra şu şekilde can suyunu veriyoruz. Can suyunu verdikten sonra bir gün sonra can suyuyla beraber hümik asit verebiliriz. Bu da önemlidir. Mutlaka her hafta hümik asit ya da amino asit vermemiz uygun olur. Hepsi bu kadar. Kendinize ve bahçenize çok iyi bakın. Hoşça kalın.